Arkadaşlar hoş geldiniz. İNÖNÜ Üniversitesi YÖS iki bin yirmi bir sorularının çözümleriyle karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Genel olarak değerlendirmem çok kolay bir sınav olmuş. Giren arkadaşlar çok şanslı. Soruları görünce de bana hak vereceksiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Önce parantez içi işlemi yaparsak iki eksi üç eksi bir yapıyor. Eksi bir kere beş eksi beş. Eksi iki burada eksi yedi bir daha eksi altı bölü altı eksi bir beş bölü beş artı bir olacak. Önce bölme bir, bir de yanında iki, eksi altı bölü iki eksi üç. Burada bir bölü üç var, dışarı çıkarıyoruz. bir bölü ikiyi aynen yazıyoruz. Şu eksiyi dağıtalım. Eksi bir, eksi eksi çarpıştılar, artı bir bölü iki oldu. bir bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak bir, eksi bir birbirlerini götürür. Sadece bir bölü üç kalır. Üçüncü soru ondalık sayılar. Şimdi iki basamak varsa yukarıyı da iki basamak yapıyorduk. Bir tane sıfır atıyorum. İki basamak var, iki basamak var. Bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi virgülleri kaldırıyorum. Burada gördüğüm sayı yirmi. Aşağısında gördüğüm sıfır sıfır beş yani beş. Virgülü atıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz sayı şu anda yirmi dört. Aşağıda gördüğümüz sayı üç. yirmiyi beşe böldüm dört. yirmi dört bölü üç sekiz. Bunları topladık. Cevabımız on iki oldu. Dördüncü soru iki bölü üçün karesi ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. Bu eksi bir olunca bir yapmanın yolu neydi arkadaşlar? Ters çevirmekti değil mi? dört bölü üç, üç bölü dört olacak. Şimdi bölme işlemi yapıyoruz. Birinci aynen duruyor. dört bölü dokuz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. dört bölü üç. dört kere dört on altı. dokuz kere üç yirmi yedi. Cevabımız Adana olur. yedi bölü üç artı on dokuz bölü kırk dört eksi beş bölü iki. A ise bu ifade neye eşittir? Buna da B diyelim arkadaşlar. B olsun. Şimdi bunlar ya toplanıyordur ya çıkarılıyordur değerli arkadaşlar. Ya da bir şeyle çarpıp toplanıyordur. Şimdi burada kopya çekeceğimiz şey işte yedi bölü üç var mesela. Burada eksi bir bölü üç var. Şimdi yedi ile çarpıp toplasak eksi yedi bölü üç. Şöyle yapalım veya toplayalım karşılıklı arkadaşlar. A ile B'yi toplarsak ne olur? A artı B eşittir. Şimdi burada yedi bölü üç var. Eksi bir bölü üç. altı bölü üç yapar iki. on dokuz bölü kırk dört artı üç bölü kırk dört. on dokuz üç daha yirmi iki bölü kırk dört yani bir bölü iki yapar arkadaşlar.
Geriye bir de burada eksi beş bölü iki kaldı topladığımız zaman. A artı B eşittir. Görüyorsunuz zaten iki kere iki dört bir daha beş bölü iki zaten. Şurada işlem yaparsak beş bölü iki gider sıfır yapar. B'yi arıyorum ben. A'yı sağ tarafa atarsam B eşittir eksi A olur. Cevabımız Bursa. yetmiş beşin yerine yirmi beş çarpı üç yazabiliriz. Şurası da dokuz çarpı üç bölü. Şurası otuz altı çarpı iki yazsak. Şuna da dört çarpı iki yazsak arkadaşlar. Şimdi yirmi beş dışarıya beş çıktı. Orası beş kök üç oldu. dokuz üç çıkıyor. üç kök üç oluyor. otuz altı altı çıkıyor dışarıya. altı kök iki. dört de iki çıkıyor. Eksi iki kök iki. beş kök üç, üç kök üç toplarsam sekiz tane kök üç. altı tane kök ikiden iki tanesi gitti. dört tane kök iki kaldı. sekiz ile dört sadeleşiyor. iki. iki kök üç bölü kök iki oluştu. Paydanın arkadaşlar rasyonel yapılması lazım. Kök iki ile çarpıyorum aynısıyla. Burada kök iki ile çarpıyorum. iki kök üç ile kök ikiyi çarptım. Kök altı, kök iki, kök iki, iki yaptı. Bunlar da gitti. Cevabımız kök altı oldu. Yedinci sorudayız. Sıfırdan büyük iki y ve x sayıları var arkadaşlar. Buna göre şu ifadenin eşiti nedir? Yani burada değer de verebilirsiniz. Şunun işaretini belirlemek için mesela bir versek iki oldu. Buraya en az üç vermem gerekiyor. Şimdi y'ye bir, x'e üç verirseniz bir eksi altı eksi beş, yani işareti eksi yapıyor bunun. Buraya da üç yazıyoruz. X'imiz üçtü. Y'ye bir yazarsak iki kere bir iki. üçten iki çıktı bir. Buranın işareti artı. Bu işaretleri belirliyoruz. Sonra değerleri falan unutuyoruz. Bundan çarpıp çıkarıyoruz. Eksi ile y'yi çarptım. Eksi y, eksi, eksi iki x artı iki x. Artı ile bunu çarptım. X ama önünde eksi var. Eksi x artı eksi ikiye, eksi ikiye, eksi de burada artı ikiye yapıyor. iki x'ten x çıktı. X kaldı. Eksi y artı iki y artı y yaptı. Cevabımız Adana. Değerli arkadaşlar, denklem çözme sorusu çok kolay. üçü neye bölersek bir yapar? Şunun komplesinin üç olması lazım. Bunun üç olması için de ikiye ne eklersek üç yapar? Şurası gidiyor arkadaşlar, artık bitti. üç olması için ikiye ne eklersek buranın bir olması gerekiyor. Buranın bir olması gerekiyor. Bu sefer de bunlar gitti arkadaşlar. Şimdi üçü bir sayıya bölmüşler, bir yapmış. Buranın üç olması lazım. üç olacaksa ikisi buradaysa buranın bir olması lazım. Yani üç bölü x eksi birin bir olması lazım. üçü neye bölersek bir yapar? üçe buranın üç olması lazım. X eksi bir üç ise bunu sağ tarafa atıyoruz. X eşittir dört.
Dokuzuncu soruda direkt değer de verebilirsiniz. A görünce üç, B görünce yedi yazın. Oran sorusu. iki kere üç altı. B gördüm yedi. Aşağıda da A var üç. Burası da altıdan yedi çıktı. Eksi bir bölü üç olur. Onuncu soru mutlak değer ve kümeyi karıştırmışlar. Çözüm kümesi sorulmuş. Aslında mutlak değer sorusu bu. Şimdi burada şu kısım aynen dursun. iki x artı ikiyi tutuyorum. Şu eksi üç artı üç geçerse burada dört x var. Eksi üç artı üç geçti. Eksi on üç artı üç eksi on yaptı. ikiye böldüm. ikiye bölünce x artı iki. Burayı ikiye böldüm. iki x. Burayı ikiye böldüm. Eksi beş. Şimdi x artı ikiyi bir karşıya eşitliyoruz arkadaşlar. Ya bundan sonra değer de verebilirsiniz. Mesela yedi sağlar mı? yedi iki daha dokuz. on dörtten beş çıktı dokuz. Evet. yedi kesinlikle olacak. Şimdi bir olamaz. Neden? Mutlak değerin sonucu bir yazdığımız zaman buraya iki kere bir iki eksi dört oluyor. bir bir kere kesinlikle olamaz. Eksi bir yazarsak yine eksi iki, eksi beş, eksi yedi yapıyor. Eksi bir de olamaz. O zaman cevabımız sadece yedidir. Ya da x artı ikiyi karşıya eşitliyorsunuz. iki x eksi beşe. Bir de x artı ikiyi eksilisine eksi iki x artı beş eşitliyorsunuz. Buradan x eşittir. Eksi beş beş geçince yedi oldu. Şimdi buradan da değer çıkacak aslında. üç x eşittir. Buraya attık. üç x bir çıkıyor. Ama buna yalancı kök diyoruz. Alamıyoruz. Neden? bir yazdığımız zaman denklemi sağlamaz. Yani buradan da yazabilirsiniz. iki çarpı burası üç. Eksi üç. bir yazdığımız zaman dörtten on üç çıktı. Eksi dokuz. Bak görüyorsunuz sağlamıyor. Alamazsınız. Yani kandırıkçı bir soru. A eksi B artı C nedir? Şimdi şu taraftan kopya çekebiliriz. Yani normalde toplasak A, A, iki A, eksi iki A gidiyor. Ama burası on B yapıyor. Şurası altı C olmuyor. Şimdi şunlardan altı var, bir var, yedi var. Bunu yok etmek için şu ikisini eksiyle çarpsak. Yani eksi, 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 şurası da eksi. Burayı da eksi bir yapsak. Eksi C, eksi B, eksi A olur. Şimdi toplasak. Eksi iki A, eksi A da eksi üç A, eksi dört A. yedi B'den iki B çıktı beş B, bir B daha çıktı dört B. C, C ile bu C gider, eksi dört C kalır. yedi, eksi altı, eksi bir, eksi yedi zaten sıfır. Şimdi A dediği için eksi dörde bölsek, eksi dörde böldüm A, eksi dörde böldüm eksi B, eksi dörde bölersem artı C, eksi dörde bölsem bir şey değişmez. İstenen ifade sıfır olur.
Evet. K tam sayıymış ve X dördün katıymış. dördün katı olacak. Şimdi bu dördün katı ama şunun içinde dörtlü bir ifade yok. dört parantezine alınamaz. sekiz, şimdi şurada iki üzeri üç ya, içinde sekiz. Yani dört parantezine al. Burada dört var. E beş faktöriyelin içinde de dört diye bir çarpan var. beş, dört, üç, iki, bir giriyor ya. dört parantezine alınır arkadaşlar. Şurada dört ile ilgili herhangi bir şey yok. Burada var ama burada dört parantezine alamazsınız. Burada da dörtlü bir şey yok arkadaşlar. Şu dokuzun yerine üç üzeri iki yazarsak üç üzeri ikinin a'sı üç üzeri iki a olur. Şu yirmi beşte beş üzeri iki olur. Burada beş üzeri b var. Sağ tarafa yazıyorum. yirmi yedide üç üzeri üç yazıyorum. Değerli arkadaşlar, üslü denklemlerde tabanlar aynı olacak şekilde iki denklemi alt alta yazınca üsler oranı eşittir. iki a'nın üçe oranı ikinin b'ye oranı. İçler dışlar şunlar sadeleşir. İçler dışlar yaparım. A kere B, A B, üç kere bir, üç. N faktöriyelin tanımını vermiş. Bunu şöyle yapabiliriz. Ayrı ayrı yazsak iki bin, yani iki bin on dokuz cinsinden direkt yazarak da bulabilirsiniz. Ya da böyle yapın. iki bin yirmi bir faktöriyel bölü iki bin on dokuz faktöriyel eksi iki bin yirmi faktöriyel bölü iki bin on dokuz faktöriyel yazabiliriz. Şunu parçaladık sadece. Paydalar aynıysa paylar çıkarılıyor. iki yüz yirmi bir iki yüz on dokuz cinsinden nasıl yazarız? iki bin, iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir çarpı iki bin yirmi çarpı iki bin on dokuz faktöriyel yazarız. Aşağıda da iki bin on dokuz faktöriyel var. Zaten bunlar gider. Geldim yan tarafa. iki bin yirmiyi de iki bin yirmi çarpı iki bin on dokuz faktöriyel yazıyorum. Aşağıda da iki bin on dokuz faktöriyel var. Bunlar da gitti. Şimdi burada bu var. Burada eksi iki bin yirmi var. iki bin yirmi parantezini alırım. Buradan iki bin yirmi bir gelir. iki bin yirmi parantezini alınca buraya da eksi bir gelir. iki bin yirmi çarpı iki bin yirmi birden bir çıkınca iki bin yirmi yapıyor. Aynı iki şeyin çarpımı iki bin yirminin karesi yapıyor arkadaşlar. Taban aritmetiği sorusu. Birler basamağı bir kere üç, üçler basamağı. Birler basamağı bir kere sekiz, sekizler basamağı. Birler bir kere A, A'lar, A kere A, A kareler basamağı. üç kere iki altı çarpıyoruz. bir kere sıfır, sıfır yazmaya gerek yok. Artı. sekiz kere üç yirmi dört. bir kere A, A. A kare ile biri çarptım. A kare. A ile ikiyi çarptım. iki A. bir kere sıfır, sıfır.
A kaçtır? Şimdi bu tarafta A kare var. Şu A'yı atarsam bir tane A kalır. Eşittir. Burada da altı, yirmi dört daha otuz. A parantezini alsak A artı bir yapar otuz. Yani otuzu da bu tarafa atıp çarpanlarını ayırarak da yapabilirsiniz. Hangi sayıyı bir fazlasıyla çarpınca otuz yapar? beşi. Ya da şu otuzu da buraya atardınız. Eksi otuz sıfır derdiniz. A kare artı A eksi otuz sıfırsa eksi altıya artı altıya eksi beş derdiniz. A'ya A. Tek tek sıfır eşitleyince A eksi altı ve A beş çıkardı. Eksi altı diye taban olmaz. Cevabımız beş olur. İşlem sorusu arkadaşlar. iki işlem eksi üç. iki ve eksi üç yazacağız. iki eksi üçten büyüktür. Hangisini yazacağız? O zaman iki ve eksi üçü burada. iki eksi B. B de eksi üç. Burası eksi eksi çarpıştı iki artı üç yani beş yaptı. Artık beş işlem sekiz oldu. Sivas'ın plakası elli sekiz. beşe sekiz. beş ve sekiz burada sağlar. beş ile sekizi toplayacakmışız arkadaşlar. beş artı sekiz on üç yapar. Böyle mutlak değerli ifadelerde ikisi de mutlak değerse karesini alın iki tarafında arkadaşlar. Çünkü karesini alınca pozitif bir sayının yönü değiştirmez. Karesini aldım. X kare artık çıkarıyorum mutlak değerini. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Bu tarafında x kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi on dört x artı ikincinin karesi kırk dokuz. X kareler gidiyor. Eksi on dört x artı on dört x diye geçerse on dörtten altı çıktı sekiz x. Şu dokuzu da eksi dokuz diye buraya atarsam kırk. İki tarafı sekize bölelim. X sekize böl beş. Eksi sonsuzdan beşe kadar gelir arkadaşlar. Çözüm kümemiz bu olur. G bileşke fx verilmiş. Fx eksi bir verilmiş. G bir nedir? Şimdi önce şuradan hareket edelim. G bileşke fx eşittir üç x kare artı x eksi beşmiş. Şimdi G bir olması için şuraya bir gelmesi lazım. Yani fx'i bir yapan değer bulunmalı. Şimdi fx'i bir yapan değer, şimdi bu sonucun bir olması için x'e sıfır vermeliyiz değil mi? Burada da sıfır vermeliyiz o zaman. F, evet sıfırdan eksi bir çıktı. Eksi bir eşittir bir. H, f eksi bir birmiş. Demek ki x'e eksi bir yazmalıymışız. X'e eksi bir yazarsak x'e eksi bir yazarsak f eksi bir bir oldu işte. Eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi bir. üç ile çarp üç. Eksi bir. Eksi beş. üç. Eksi bir. Eksi beş. Eksi altı. Bu da eksi üç yapar arkadaşlar.
İki tane polinom verilmiş. P, P polinomu verilmiş ama iki farklı e, değer olarak verilmiş. K kaçtır? K'yı bulmak için burayı kaybetmemiz gerekir. X'e bir vermeliyiz. X'e bir verirsek burada da bir vereceğiz. bir verince şurası gitti. bir eksi bir hani sıfır yaptı ya, sıfır kere bx sıfır gitti. K eşittir P iki çıktı arkadaşlar. bir artı bir iki. P ikiyi yukarıdan bulabiliriz. Kaç yazmalıyız? üç. üç yazarsak eksi üçün karesi dokuz. üç kere iki altı artı dört. Buradan altı dört daha on dokuz gitti bir. Kosinüs üç yüz seksen dört. Esas ölçüsü nedir? üç yüz altmış çıkarsak üç yüz altmış. Kosinüs yirmi dört. Kosinüs yirmi dördün yarım açıdan eşiti neydi? bir eksi iki sin kare yirmi dördün yarısı on iki. Hani kosinüs iki x neydi arkadaşlar? iki kos kare x eksi bir diye formülü vardı. Bir de bir eksi iki sin kare x vardı. iki x'e yarıya düşüyordu. Kos yirmi dört de bu ikinci formülü, ikinci eşitliği bir eksi iki sin kare yirmi dördün yarısı. E, sinüs on ikiye zaten a denilmiş. bir eksi iki a kare oluyor cevap Bursa. B C'ye bir dersen A B üçmüş. Buraya bir dersek üç kere üç A B üç. A B hepsi. Tamam. B D'ye bir dersek B D'ye bir dersek K diyelim B D'ye K dersek D A iki K'ymış. Burası iki K. E zaten üç demiştik. O zaman burası bir oluyor. Burası da iki oluyor o zaman. Toplam üç K üç ise K bir, bire iki. Sinüs iki alfa nedir? Evet. Şimdi burası bire bir olduğuna göre arkadaşlar, ya şurası kırk beş derecedir zaten. Şurası kök ikidir. kırk beş derece burası. Neden? bire bir çıktı çünkü. Şimdi biz tanjanttan gitsek, tanjant yani sinüsten de gidebilirsiniz. Fark etmez. Tanjanttan gidip sinüse çevirebiliriz. Tanjant kırk beş artı alfa nedir o zaman? Tanjant kırk beş artı alfa. Neydi arkadaşlar? Tanjant kırk beş artı tanjant alfa bölü bir eksi tanjant kırk beş bir çarpı tanjant alfa. Buna eşit. Tanjant kırk beş artı alfa ne? Tanjant, evet, en büyük üçgende tanjanta bakıyoruz. Tanjant şuraya kırk beş artı alfa. Karşı üç, komşu bir. üç.
üç eşittir bir artı tanjant alfa bölü bir eksi tanjant alfa. İçler dışlar yapalım. üç ile bu kısmı çarpacağım. üç eksi üç tanjant alfa eşittir. Burada bir şey yok zaten. bir artı tanjant alfa. E, üç tanjant alfayı buraya aldım. dört tane tanjant alfa yaptı. Şu biri de eksi bir diye atarsam iki. Buradan tanjant alfa çarpı dört buraya bölü dört geçince bir bölü iki yaptı. Evet. Tanjant alfa neymiş? bir bölü ikiymiş. Tanjantı bir bölü iki olan bir üçgen çiziyorum. bir bölü iki. Burası da kök beştir değil mi? birin karesi artı ikinin karesi. Sinüs iki alfa neydi? Neye eşitti sinüs iki alfa? iki sinüs alfa çarpı kosinüs alfa eşitti. iki çarpı sinüs ne burada? bir bölü kök beş. Kosinüs ne? iki bölü kök beş. iki kere bir iki. iki ile çarp dört. Kök beş ile kök beş çarp beş. Cevap dört bölü beş olur. Ark görünce alfayı yapıştırın diyorum öğrencilerime ben. Kosinüs alfa nedir oldu? Buraya alfa dediysek, yani ark sinüs dört bölü beşe alfa dediysek alfa içeri girecek, dört bölü beş dışarı çıkacak. O zaman sinüs oluyor. Sinüs alfa eşittir dört bölü beş. Bir üçgen çiziyorum. Sinüsü yani karşısı dört, hipotenüsü beş. O zaman burası da üçtür. Bunun kosinüsünü araştırıyorum. Kosinüs neydi? Comcos, komşu kosinüs. Komşu bölü hipotenüs üç bölü beş yapar. Z eksi z'nin eşleniğinin mutlak değeri. Z'miz neymiş? Kök üç eksi kök üç i. Eksi eşleniği neydi? Sadece i'li kısım işaret değiştiriyordu. Yani a artı bi'nin eşleniği neydi arkadaşlar? A eksi b'ydi. Kök üç artı kök üç i. Bunun mutlak değeri. Kök üçten eksi olduğu için kök üç çıktı gitti. Burada eksi kök üç i var. Şu eksi ile artı çarpıştı. Eksi kök üç i. Burada iki tane eksi iki tane kök üç i yapar arkadaşlar. Yani bu eksi kök iki kök üç i'nin uzaklığı nedir sıfıra? iki kök üçtür. Ya da şöyle yapıyorduk. Reel'in karesi sıfır. Artı imajinerin karesi. Bunun karesine dört kere üç on iki'nin karekökü diyorduk. Yani burada hatırlatmış olalım. A artı B i'nin mutlak değeri neydi? A kare artı B karenin kareköküydü. A dediğimiz reel kısım sıfır, karesi sıfır. Eksi iki kök üçün karesi de on iki. Karekökünü alsak yine iki kök üç olur.
A, B, C'yi yani böyle sıralarız. Eksi bir, beş, iki olursa bu şekilde sıralarız demiş. Evet, en büyük beş daha büyüktür ikiden, o da eksi birden. Buna göre demiş şunları sıralayın. Şimdi şu x'i burada eşittir x diye düşünürsek beş üzeri x doksandı arkadaşlar logaritmada. beş üzeri x eşittir doksan. Şu y'yi bu tarafa alırsak üç üzeri y kırk beş. Z'yi de sağ tarafa alsam iki üzeri z yirmi. Evet. Şimdi yaklaşık değerlerini bulalım bunların. beşin karesi olsa yirmi beşti. iki olsa az geliyor doksana göre. üç olursa da yüz yirmi beş fazla geliyor. O zaman bu iki virgül küsür bir sayı. üçün küpü olsa yirmi yedi az geliyor. dört yazınca seksen bir. üç üzeri dört seksen bir ya. üç yazdık az geldi. dört yazdık fazla. üç küsür bir sayı o zaman bu. Y. iki üzeri dört on altı az geldi. iki üzeri beş otuz iki fazla. dört az geliyor. beş fazla. O zaman dört küsür bir sayı. O zaman en büyük z'ymiş. dört küsür ya hani. Sonra üç küsürlü olan y, sonra da x gelir. Z, y, x olur cevap. bir bölü bir logaritmalı değer arkadaşlar tabanla logaritması alınan kısım yer değiştiriyordu. Logaritma beş tabanda x'e x tabanda beş oluyor. Bu da yirmi tabanda x'e x tabanda yirmi oluyor. Eşittir ikiymiş. Tabanlar aynı ise arkadaşlar toplamada ne çarpmadan mı geliyordu logaritmanın? beş kere yirmi yüzden geliyordu. Bunları çarpı olarak yazabiliyoruz iki. Az önceki gibi arkadaşlar x'in karesi yüz olur. Neyin karesi yüz? onun ya da eksi onun ama eksi on olamıyor. Tanımsız oluyor on. yirmi altıncı soru dizi sorusu. K birden yirmiye kadar toplam sembolü A K. Ne demek istemiş? A bir, A iki, A üç. Bu şekilde en son yirmi. A yirmiye kadar topla demiş. Şimdi biz A biri bulmak için n'e bir yazarız. N bir için birmiş zaten. A iki ne? ikiyi burada yazacağız. iki yazarsak A bir artı dört. Yani bir artı dört beş. A üç ne? A üç. üç yazarsak A iki artı dört. Yani A iki beş diye. dört ekle dokuz. Böyle gidecek. En son A yirmi. Evet. A yirmi nedir? Şimdi burada hep dört eklediğimiz için arkadaşlar. Şimdi birincisi birdi. A iki neydi? bir artı dört. Üçüncüsü neydi? bir artı dört artı dört. Yani dokuz ya hani. Böyle gidiyor.
Yani şimdi A bir, A iki, A üç. A üçte iki tane dört var. Hep bire ekliyoruz. Yani A yirmi dediğimiz sayı ne olacak? bire kaç tane dört ekleyeceğiz? üçte iki tane, ikide bir tane ekliyoruz. yirmide on dokuz tane. on dokuz kere dört olacak. yetmiş altı, bir daha yetmiş yedi olacak. Doğru mu? Şimdi burada ardışık sayıların toplamını yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Nasıl hocam? Şöyle ortanca terimi buluyoruz. yetmiş yedi bir daha yetmiş sekiz bölü iki. Çarpı terim sayısı. Kaç terim var? Zaten biz biliyoruz A bir, A iki, A üç diye yirmi tane terim yok muydu? yirmi. Şundan şu gider arkadaşlar. on, on kere yetmiş. yedi yüz seksen. Matematik soruları bitti. Geometriler B A D E'ye paralelmiş. Tamam. Şuna bir paralel de ben çizsem şöyle arkadaşlar. Burası yüz on sa işte şurada Z kuralı var ya, yüz on olacak. Şunun hepsinin yüz on olması lazım. altmış beş, yetmiş, yetmiş, yüz on olması için kırk beş oldu burası da. Peki şunlar da paralel mi oldu artık? Evet. O zaman paralelse bu arkadaşla bu arkadaş toplayınca yüz seksen yapacaktı. Alfa ile kırk beşi toplarsam yüz seksen yapmalı. kırk beşi buraya atarsak alfa yüz otuz beş derece çıkar. yirmi sekiz yine doğruda açı B A D E'ye paralel. E, aynı tarafa bakanları toplayınca şuna eşitti arkadaşlar değil mi? B ile D'nin toplamı C. C eşittir B artı D. Burada B, C, D demiş. B artı C yetmiş beşmiş. C artı D seksen yedi. C nedir? Şunları toplarsak C, C, iki C artı B artı D. O da zaten az önce bulduk C. seksen yedi, doksan iki, yüz altmış iki mi yapıyor arkadaşlar? üç C eşittir yüz altmış iki. üçe bölelim. üçe bölersek elli dört yapar arkadaşlar. Açıortay sorusu A B altıymış. Evet. A C sekizmiş. B C yediymiş komplesi. Şimdi altıya sekiz oranı varsa buraya altı K'ya sekiz K da diyebiliyoruz. Yani altıya sekizin yarısı üçe dört de diyebiliriz. Siz bilirsiniz. Hadi altı K'ya sekiz K diyelim açıortay olduğu için. E, altı sekiz daha on dört K dememiş de arkadaş yedi demiş. K buradan bir bölü iki çıkar. B D nedir? B D. B D ne? altı K. altı çarpı K da bir bölü ikiyi de çarparsam üç yapar.
Evet. A B sekizmiş. A'dan B'ye sekiz. B C on. A D dokuz ise D C X nedir? Yani şimdi şuraya X desem A B sekiz ise buraya sekiz eksi X kalıyor. Şimdi burası sekiz eksi X ise burası da sekiz eksi X arkadaşlar. B C'ye on demiş. B C on ise sekiz ise iki lazım ki on olsun. Şu eksi x'in de kaybolması lazım. Artı x. Şimdi burası iki artı x ise o zaman burası da iki artı x oluyordu. Peki şurası x ise burası da x. A D dokuz denmiş. X ise buraya ne kalıyor arkadaşlar? dokuz eksi x. O zaman burası da dokuz eksi x. Buna göre D C nedir? Şuranın hepsi istenmiş. Zaten toplarsak eksi x x gider. dokuz, iki daha on bir olur. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sınavlarda başarılar dilerim.